Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle 1. dönem 1. yazılı 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi soru örnekleri çözümlerini paylaşacağım. Sorularımıza birinci soruyla başlayalım. Güneş her gün ışıl ışıl doğar ve batar, kuşlar cıvıldayarak ahenk içinde uçar. Bitkiler suya doyar, rengarenk çiçek açar, herkes bu düzene hayretle bakar. Verilen şiiri evrendeki düzenle ilişkilendirerek açıklayınız. Şiirdeki her bir mısra bize bir süreçten, uyumdan ve düzenden bahsetmektedir. Bundan hareketle verilen şiir genel olarak evrendeki tüm varlıkların belirli bir düzen içinde hareket ettiğini vurgular. Güneşin düzenli doğması ve batması gece gündüz döngüsünü oluşturur ve bu düzen yaşamın ritmini sağlar. Kuşların belli bir düzende uçarak uyum içinde hareket etmesi, doğadaki canlılar sisteminin düzenli bir şekilde işlediğini gösterir. Bitkilerin su alıp rengarenk çiçekler açması ise doğadaki uyumun ve yaşam döngüsünün ne kadar düzenli olduğunu gösterir. Bu düzenli ve uyumlu süreçler evrendeki dengeyi ortaya koyar ve doğanın işleyişindeki mükemmelliği gözler önüne serer. Kuşlardan sürüngenlere, balinalardan böceklere kadar küçük büyük birçok canlı kendilerinden beklenmeyecek derecede etkileyici ve başarılı davranışlar sergilerler. Bu hareketlerin çoğu insanları şaşırtır. Örneğin sivrisinek kanı emerken kan pıhtılaşırsa sinek beslenemez. Sivrisinek bunu önleyici bir donanımla yaratılmıştır. Avının vücudunda pıhtılaşmayı önleyecek bir sıvıyı damardan açtığı deliğe bırakır ve bu sıvı kanın pıhtılaşmasını önler. Bu metinde anlatılanlar Allah'ın varlığını ve birliğine kanıt olabilir mi? Açıklayınız. Sevgili öğrenciler, metne bakıldığında dünyadaki her varlığın belli bir donanımla yaratıldığı, hayatta kalabilmeleri için hepsine özellikler bahşedildiği vurgulanmaktadır. Bundan hareketle evet, bu metinde anlatılanlar Allah'ın varlığına ve birliğine bir kanıttır. Sivrisinek gibi küçük bir canlının bu kadar karmaşık ve hassas bir mekanizmayla donatılmış olması evrendeki düzen ve dengeyi gösterir. Bu tür detaylı ve işlevsel özelliklerin rastgele oluşamayacağı, bir yaratıcı tarafından bilinçli bir şekilde var edildiği düşüncesini güçlendirir. Canlıların ihtiyaçlarına uygun mükemmel sistemle yaratılması Allah'ın sonsuz bilgi ve kudretini gösterir ve bu da Allah'ın varlığının ve birliğinin delili olarak kabul edilir.
Sorularımıza 3. soruyla devam edelim. Doğa yürüyüşü yapan bir grup öğrenci sakin bir göl kenarına geldi. Gölün suyu tamamen durgundu ve ağaç gölgeleri suya mükemmel bir şekilde yansıyordu. Doğanın bu uyum içindeki düzeni adeta bir sanat eseri gibi gözlerin önüne serilmişti. Bu manzarayı hayranlıkla izleyen öğrenciler bu doğal güzelliğin ve düzenin rastlantı olamayacağını fark ettiler. Bu parçayı tevhid inancı ile ilişkilendirerek açıklayınız. Parçamızda sizler gibi öğrencilerin doğadaki güzellikler ve uyum karşısındaki hayranlıklarından bahsedilmektedir. Bundan hareketle bu parça tevhid inancı ile doğrudan ilişkilendirilebilir. Çünkü tevhid Allah'ın varlığına ve birliğine olan inançtır. Doğadaki mükemmel düzen ve uyum, evrendeki her şeyin bir yaratıcının eseri olduğunu gösterir. Gölün durgunluğu, ağaçların suya yansıması ve tüm doğanın kusursuz dengesi bu düzenin tesadüfen var olmadığını, tek bir gücün yani Allah'ın eseri olduğunu düşündürür. Tevhid inancına göre evrendeki her şey Allah'ın kontrolünde ve iradesindedir. Bu nedenle doğadaki uyum ve düzen de Allah'ın varlığını ve birliğini işaret eden bir kanıttır. Gökçe öğretmen Esma-i Hüsna konusuna geçmeden önce öğrencilerine "Çocuklar, Besmele'de Rabbimizin isimlerinden 3 tanesi yer almaktadır. Bunlar Allah, Rahman ve Rahim isimleridir. Allah ismi Rabbimizin özel adıdır ve kainatı yaratan, idare eden en yüce varlık anlamına gelir. Peki Rahman ve Rahim isimleri ne anlama gelir? Bu isimleri yarınki dersimizde öğreneceğiz. Sizlerden de Rahman ve Rahim isimlerinin anlamlarını araştırarak gelmenizi istiyorum" der. Ertesi gün Eymen el kaldırarak yaptığı araştırmayı arkadaşları ile paylaşmak istediğini söyler. Metne göre Eymen'in Rahman ve Rahim isimleriyle ilgili hangi bilgilere ulaşmış olabileceğini açıklayınız. Eymen araştırması sonucu şu bilgilere ulaşmıştır. Rahman, dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, mümin, kafir ayrımı yapmaksızın insanlara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren, rahmeti sonsuz olan anlamında Allah'ın isimlerinden biridir. Rahim ise bu dünyada iman edip salih amel işleyenlere ahirette nimet vermesi ve onları cennetine koyması anlamına gelen Allah'ın güzel isimlerinden biridir. Beşinci sorumuza devam edelim.
Sorumuzda verilen öncülleri okuyalım. 1. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Ali İmran Suresi 29. ayet. 2. Yaratan bilmez olur mu? O bütün inceliklerin farkındadır ve her şeyden haberdardır. Mülk Suresi 14. ayet. 3. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir. Şuara Suresi 220. ayet. 4. Allah onların yapmakta olduklarını eksiksiz görür. Bakara Suresi 96. ayet. Numaralanmış ayetlerde geçen Esma-i Hüsnaları sırasıyla yazınız. Verilen ayetlere tek tek baktığımızda birinci ayette Allah'ın her şeye gücü yetmesi anlamında Kadir isminden bahsedilmektedir. İkinci ayete baktığımızda Allah'ın her şeyi bilmesi, her şeyden haberdar olması anlamındaki ismi olan Alim isminden bahsedilmektedir. Üçüncü ayette Allah'ın her şeyi işitmesinden, yani Allah'ın Semi isminden bahsedilmektedir. Dördüncü ve son ayetimize baktığımızda Allah'ın her şeyi eksiksiz görmesinden bahseden ismi olan Basar ismine değinildiğini görmekteyiz. Sorularımıza 6. ve son sorumuza devam edelim. Sorumuzda İhlas Suresinin anlamı yer almaktadır. Beraberce okuyalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, O Allah'tır, tektir. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç olmayandır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi, eşi ve benzeri yoktur. Şimdi sorularımıza bakalım. A. Bu surede verilmek istenen mesajları açıklayınız. Suremize baktığımızda verilmek istenen mesajlar Allah'ın bir ve tek olduğudur. Yani Allah'ın hiçbir ortağı yoktur ve O her şeyin ihtiyacını karşılayan ama kendisi hiçbir şeye ihtiyaç duymayandır. Ayrıca Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. Yani ona benzer bir varlık yoktur. Surede Allah'ın hiçbir şeye benzemediği vurgulanmaktadır. Bu surede ayrıca tevhide de vurgu yapılmaktadır. Diğer sorumuz B. Bu surede verilen mesajları hayatına yansıtan biri nasıl davranmalıdır? İhlas suresinin mesajlarını hayatına yansıtan biri her zaman Allah'a inanır ve sadece ondan yardım ister. İbadetlerini gösteriş yapmadan samimi bir şekilde yerine getirir. İnsanlara karşı alçak gönüllü olur. Kibirden uzak durur ve yardımseverdir. Zorluklar karşısında sabırlı olur ve her durumda Allah'a şükreder. Sevgili öğrenciler, Birinci dönem 1. yazılı 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi soru örnekleri çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.